Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ağzına kadar dolu bir serverda zor da olsa biraz temizlik yapacağız. Bugün Kuşçu Bey Roleplay'deyiz. Kuşçu Bey Roleplay'de evlerin içinden geçeceğiz. Önceki admin temizlik videosundan sonra yine bayağı bir istemiştiniz. Ben de şimdi girdim, çekiyorum. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız. Hadi o zaman startımızı verelim arkadaşlar. Şimdi serverda cami varmış arkadaşlar. Burası cami galiba. Şu şekilde. Şöyle PDV'ye eski ismiyle eski ismini unuttum. Hayda. Ha, Honey. Honey'e 16x takılır arkadaşlar böyle. Genelde bu tür oyuncuları nerede görürsünüz? Washington haritasında Heritage Valley sınırlarında falan bu tarz yeni başlayan oyuncuları görebilirsiniz arkadaşlar. Ya da Seattle'ın içinde kayboluyorlar genelde. Öldürdüğünüzde içinden kesinlikle Sport Shot silahına ya da Havkon'da ya da Heartbreaker'a, Eagle Fire'a, Peacemaker'a 16x takan oyuncuları görmeniz mümkündür arkadaşlar. Bu oyuncuları görebilirsiniz. Şimdi terapi videomuza kısaca başlayalım. Bugün ayın arkadaşlar. Lan telefon dondu. 26'sı. Üf, ay ay bankacılık. Aga sen ne yaptın aga? Aga sen ne yaptın? Aga kalk. Aga kalk dükkan aga. Yıllardır girmemiş oyuna. Burası neymiş? 25 bu kalsın. 19 mu? Hav hav yemekçilik. Ayıp değil mi oğlum? Hav hav ne lan? Ha? Oğlum bu dükkanların içleri boş lan. Kimse oynamamış bu serverda. Şu ev çok hoşmuş. Hoş duruyor ev. Bir mak sikiş çekelim.
Bu neymiş? Çılgın Apache. Şunu da çılgın Apache oyuna girmemiş. Oha! Adamlar şey yapmış. Camilerin önünde oluyor ya. Külliye mi derler, ne derler onlara? Bak şöyle. Küçük medrese mi derler, ne der? Kişneme bar. Lan caminin önüne bar mı açılır lan? Ha? Ayıp denen bir şey var kardeşim ya. Karımızla çocuğumuzla sokakta yürüyemeyecek miyiz? Aman aman. Geçtik burayı da. Başka neler var hemen bakıyoruz. Ölmedi. Devam ediyoruz. Burada ne varmış? Sıcav dıvı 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 giyinmekçisi. Evet. Evet, yine ilginç isim teknikleriyle Turkish Roleplay Servers arkadaşlar. Yine bizimkiler farklı farklı nickname'ler koymuş dükkanlarına. Hebele hübele şap pizzacı. Abi bu serverda sıkıntım var. Bu ne böyle? Bu dükkan isimleri niye böyle? Yok şap şapçı, yok şak şakçı, yok şik şikçi. Minigancı manav. Sil abi. Girmemiş oyuna. Manav nerede manav? Oha, harbiden minigun varmış adamın dükkanında lan. Oğlum manavda minigun ne arıyor? Alo, manavda minigun ne arıyor kardeş? Nova emlakçılık. Bak bak bak, benim şeyimi, telif hakkımı ihlal ediyor bak. Ayıp değil mi oğlum? Oo, satacağı evlerin kapıları bile duruyor. Of. Burayı da sildik.
Oh yeah.
Silaha bak arkadaş. O yem falan. Tamam, burası finish. Şöyle üst katta bir dükkan varmış. Bakalım. Bu gerçek mi abi? Yatağa atayım da bir güzel ahahlatayım emlakçılık. Bu ne oğlum amına?
Arkadaşlar cinsel açlığın Afrika'sı mı bu oyun? Nedir ya böyle her dükkanda sokuş, seviş. Bu ne abi? Graham Plus Eczane. Evet, bu arkadaşımızın dükkanını patlatmıyoruz. Bak ne güzel adam dükkanına nickname vermiş. Graham Plus diye. En iyi ucuz fiyatlar burada. 26.06.2020 en ucuz evler bizdedir demiş. Bu ne oğlum, serverda hep emlakçı var lan. Aa. Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim? Allah Allah. TP İstanbul. İstanbul boş abi. İstanbul'da hiçbir şey yok. İzmir'e gidelim. Evet, İzmir gelsin. İzmir gelsin. Oo, şurada değişik bir ev var. Oraya da bakacağım. Tekleci sevin beni. Bu ne lan? Vay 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 vay, tekelciye bak. Malları döküldü yere. Tekelci abimizin malları döküldü yerlere. Bu neymiş? Bu ev güzel duruyor. Jump atalım mı? Ama patlak değil. Tamam, şu şeye bir geri dönelim. Adı nedir? Büyük şehre. Ne oranın ismi? Şehrin ismi ne? Nova AVM diyor. TP Nova AVM. TP Nova. Şimdi bir jump atacağım. Buradan. Şöyle uçacağız. Jump atmama gerek yok. Ben kendim uçurayım. Şimdi burası boş. Bu dükkan boş. Ne biçim sinema? Nasıl bir sinema bu? Ha. Güzel. Mantık güzel arkadaşlar. Mantık hoş olmuş. Bu neymiş? Boş. Bu neymiş? Boş. Bu neymiş? Boş burası da. Askeriye dolu mu? Askeriye de boş. Oğlum bu ne? Evet, dışarıda yine yüksek sesle arabada müzik dinliyor. Götüne girsin o teyip diyelim. Devam edelim. Bu neymiş? Uçak var burada. İki tane.
Clotus var. Bunlar boş. Otopark güzel duruyor. Ama boş. Boş. Boş arkadaşlar. Kısacası. Boş yani buralar. Evet. Bu temizlik videosundan bu kadardı. Vallahi hızlı bitirdik. Ben de anlamadım niye bu kadar çabuk bitti. Ben bu server'a çok dolu diye girmiştim içi. Vallahi çabuk bitti yani. Hiçbir şey anlamadım ben de. Neyse arkadaşlar. Admin temizlik videolarını sevmeyenlere bu hediyemiz olsun. Şöyle. Şaka şaka hadi. Şimdi videoyu sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın. Bu neymiş ya? Bu neymiş usta? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Oha.